E, sandık getirdiler. Dedim bu ne sandığıdır? Dedi binbaşı. Bir, bir, bin, binbaşı vardı, yardım veriyor. Herkese dağıtıyor. yüz tane var, doksan dokuz tane dağıttırdık. Sadece bu kaldı. Bu da kendi kendine aldı. E dedim ihtiyacın böyle bir şeye yoktur. Dedi, bir fakir fakara da verebilirsin. Ben de aldım. Artık dedim, şey imza atacağıma yani beni zorladılar. Ben de kendi kafama göre bilmiyordum. Bana bir kolada içirdiler. Bir dönüm de bana verdiler. Onu da o kolayı nasıl içtim de bak kafam karşılaştı. Karşılaşınca baktım imzamı attım. Ve senet menet öyle bana bahsetmedi. Hiç böyle bir şey bana bahsetmedi. Dedi sadece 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 bu şeyi, bu sandığı sana getirdik. E dedim artık ben imza atmıyorum dedim. Yardım veriyordu. Herkes bu imzayı atıyordu. Çok yemin içti de Kur'an'la, Kur'an'ın e, yaprakları yırtırdı hep dualarla. Dedi vallahi billahi peygamberin hakkı için bir zarar yoktur. Sadece ve sadece bu e, e, imzanı at, bu binbaşıya göstereceğiz. Binbaşı da bir gördükten sonra inancını getirecek. Böyle de bana dedi. Beni kandırmak kandırdılar. Beni e, şey, zorladırdılar. O beni ikna ettiler. Beni kandırmak kandırdılar. O ben de o imzayı nasıl attım farkında değildim. Hiç farkında değildim. Bilmiyordum. Zaten benim para, paralarım da yok, elbiselerim de yoktur. İşte bak ne, ne haldeyim.
Ee, hiç tecrübesi olmayan birisi. Genellikle evde bazı birkaç hayvanla uğraşıyor. Herhangi bir ticari tecrübesi yok, herhangi bir iş tecrübesi yok, herhangi bir sosyal hayat tecrübesi yok. Ee, her şeyden mahrum bir insan. Ne gazete okudu, ne televizyon seyretti, ne hiçbir şey yaptı hayatında. Devamlı tek başına basit, yalnız bir insan. Neden bunu yaptılar ona ben de bilmiyorum. Ya yalnızlığından olacak, ya basitliğinden olacak, ya da kimsesizliğinden olacak. Belki de Süryani olduğu için. Kardeşimden yüz seksen iki bin euroluk bir para miktarı istiyorlar. Kardeşimin böyle bir parası ne var, ne oldu, ne de euroyu tanıdığını biliyor. Benim yardımımla geçiniyor. Arada sırada ben de yardım ediyorum. Bir de kendi buradaki olan e, hayvan vesaire den geçimini sağlıyor. Devletten bunu kardeşime sahip çıkılmasını ve bu kişilere cezalandırılma, bu kişileri cezalandırılmasını istiyorum.